Gelmiş geçmiş en iyi yarış oyunlarını seçiyoruz.
Hadi bakalım.
Need for Speed mi, Forza mı?
Underground iki.
Yani Need for Speed serisi.
Yani Need for Speed serisi, evet.
O zaman biraz geçmişe gidelim. Midtown Madness mı, Midnight Club mı?
Midtown Madness abi.
Gran Turismo mu, The Crew mu?
Gran Turismo.
Lotus Challenge mı, Test Drive mı?
Lotus.
Grid mi, Blur mu?
Blur abi, çok net.
F bir serisi mi, Assetto Corsa mı?
F bir diyelim abi.
Burnout mu, Flatout mu?
Flat Out.
Colin mcrae Rally mi, Dirt Rally mi?
dört abi. dört serisini genel olarak çok seviyorum.
O zaman başlıyoruz tekrardan. Need for Speed mi, Midtown Madness mı?
Need for Speed abi.
Gran Turismo mu, Lotus mu?
Gran Turismo, artık Lotus'un devri bitti.
F bir serisi mi, Blur serisi mi?
Blur şüphesiz çıkar oradan ya. Yani internet kafede arkadaşınla oynamanın zevkini yaşatan çok fazla oyun yok onun gibi.
Dirt serisi mi, Flatout serisi mi?
dört. O taşı toprağı yemeden, o çamura bulanmadan olmaz abi.
O zaman Need for Speed mi, Gran Turismo mu?
Need for Speed.
Blur mu, Dirt mü?
Blur abi.
O zaman final sorusu. Need for Speed mi, Blur mu?
İnternet kafede modifiye yapmanın üstüne hiçbir şey çıkamaz abi. O yüzden Underground ikiden dolayı Need for Speed serisi diyorum.
Seyircilerimize soralım. Siz de listede hangi oyunu görmek istersiniz? Hangi oyunu daha çok seviyorsunuz? Listemiz doğru mu?
Evet. Size de sormuş olalım. Sizin favori yarış oyununuz hangisi? Yorumlara yazıp X T G Oyun'u takip etmeyi unutmayın.